Bakın Japonlar Budist Meiji döneminde Budist tapınaklarını olduğu gibi şey yaptı. Kökünden yıktı yani. Parçaladı ve kaldırdı. Biz yıkmadık. Hiç türbeleri yıkmadık. Hatta şey yollar yapılırken çok da tartışmalar olur. Adnan Menderes döneminde de öyledir. Hani yolda türbe vardır. Türbe yolu değiştirilir. Ya da falan hani o tür tartışmalar devam eder. Yani yol gerektiği zaman ki bu seksen yıldır sağ iktidarların kaldırdığı yol yüzünden kaldırdıklarını saysak şey olur yani köye çıkar. Geç onları. Önemli değil. Biz orta çağın kurumları vardı. Ya bir seyitlik var, alınıp satılıyor. Parayla alınıp satılıyor. Evet. Bir feodal sömürü. Köylüyü sömürüyor bu insanlar. Müneccimlikle ya böyle tuhaf tuhaf muskalar, halkı kandırmalar bir sömürü şeysi oldu. Bir miskinlik ve uyuşukluğun da yeri oldu bu tekkeler. Bu çok açık. Bu tekkeler on ikinci, on üçüncü ve on dördüncü yüzyıldaki o dinamizmini, o coşkunu, o aşkı, o bütün dünyaya açılan sosyal kültürünü taşımıyor. Dar, kapalı, hortlak, örümcek kafalı adamların eline kaldı. Ve hatta şeyhlikler babadan oğula döner duruma geldi. Yani bu şeyin, bu tekkelerin geldiği yer bu. Ve bu tekkelere bana sorarsan dünyada güzeli bir şey yapıldı. Bu tekkeler temizlendi. Başına nöbetçi koyuldu, bekçi koyuldu, kenarları çevrildi. Hijyenik, tertemiz ve o hortlaksı, örümcekli adamlardan kurtarıldı yani. Halkı soymalarına, sömürmelerine yol açan. Yani bir şey, bir nevi imtiyazlı aileler çıkıyor. Seyitlik parayla alına satılan bir ağalık bilmem ne falan. Şimdi buraya karşı Mustafa Kemal Atatürk bence çok da güzel bir şey yaptı. Türbeleri tertemiz pırıl pırıl yaptı. Başına bekçi koydu. Müzeye kayıtlarını yaptı. Gelen giden görsün, baksın, etsin. Ama orada sömürü olmasın, sosyal bir sömürü. Şimdi Atatürk'ün yaptığının ne kadar güzel olduğunu bugün anlıyoruz ki. Bugün bir şey, yani Pensilvanya'daki bir şey, on iki yıl siyasi iktidarın kucağına oturarak, siyasi iktidarı şey yaparak, kandırarak, aldatarak, iç içe girerek birlikte Türkiye devletini kaptırdılar bu şeyhe.
Evet.
Ve şimdi Türkiye devletinin ağzından, ya bunların elinden ağız alamıyoruz.
Hı hı.
Ağız kapmışlar devleti. Hukuku kapmışlar, yargıyı kapmışlar, <laughs> askeri kapmışlar. Yani bu şeyhlerin nasıl belalar açtıklarını, dini, kainatı, böyle tuhaf müneccimlikleri, saçma sapan lafları kullanarak insanları nasıl sömürdüklerinin en güzel örneği de Pensilvanya örneğidir. Yoksul halkı da kan, ayrıca kandırmış, yetmemiş. Davutoğlu gibi okumuş insanları da kandırmış. Tayyip Bey gibi okumuş insanları da, başbakan insanları da kandırmış. Kandırmamış mı? Kandırmış. Ve şimdi kendileri bu şeyhe, bu cemaate yasak koymuyorlar mı?
Koyuyor.
Yasak koyuyorlar, öcü ilan ediyorlar, gelme bir daha diyorlar, seni paralel diyorlar, haşhaşi diyorlar, değil mi?